Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Edith oynayacağım. Şimdi, aha. Geri bas lan. Yer mi oğlum Anadolu çocuğu? Geleceğim burada benim ormancımın buff'ını çalacaksın he. Çekeceğim mekeceğim. Ben öyle o X P'lere benzemem. Ben uyumam. Ben uyumam. Hadi eyvallah. Neyse çok da artist konuşmayalım da. Bu arada burayı hemen itmem lazım ya. Gel agam. Güzel. Tamam. Geliyorum. Öldüm gibi. İlla zorlayacak. Bütün şansını dibine kadar, köküne kadar zorlayacak yani. Sen de illa bütün şansını dibine kadar, köküne kadar zorlayıp öleceksin. Niye ölüyorsun ki yani? Ne gerek var? Hani ne gerek var? Cık. Ya bedavadan skor veriyorsun ya. Hiçbir amacı yok yani şu yaptığın hareketin var ya. Koridora yetişip şu minyonu almazsam eğer oyundan düşeceğim. Aferin. Adamsın sen. Seni kesmek benim için imkansız. Şu, şu anda. Bir dört olunca tekrar gelmeni beklerim ama. <laughs> O zaman tekrardan görüşürüz. Güzel. Alt taraftan. Oo, Temmuz burada. Çalamadık. Güzel. Aslında ben burada ilhamlı bir edit yapardım da. Üzgünüm olmadı. Aga bunu almam lazım oraya gelmem için. Alamıyorum. Geliyorum. Üzgünüm. Çok geç kaldığımın farkındayım fakat kitle kontrolleri yapıştırdım buna. Tamam. Bence burada gayet işimi yaptım ki zaten skor falan da bende kaldı. Bana saldırabilirsin bu arada. Güzel. Ah, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Mükemmel başladım. Teşekkür ederim. Hemen burayı itiyorum. Buradan güzel bir altın alabilirsem de efsane olur. Bakalım. Şöyle bir yüz yüz elli altın ya. Fazlasında gözüm yok. Çok güzel. Süper. Yalnız bir tık önde olsam da sanırım base atmam mantıklı. Bu beni burada kesecektir tahminime göre. Ama dur bakayım. Belki gider. Gitmemiş. Tamam.
Bence hiç zorlamayalım burada. Farmımızı alalım. Başka bir şeyle bir işimiz varmış gibi takılmaya da gerek yok. Hemen bunu aldık. Aa, aslında yenilenmem de geldi ya. Bez atmayabilirim. Bura kayıp. Aşağıda neler oluyor? Aşağıda gördüğümüz şeyler oluyor. Ve dağılın. Burası düşman kayıp bak ha. Burayı hemen itelim. Vur, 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 vur. Ruby hala aşağıda. Kaplumbağa bu tarafta. Orada neyin fight'ını atıyorlar ve ne için atıyorlar bilmiyorum ama atıyorlar işte bir şeyin fight'ını. Vur bakalım. Burayı önden alayım mı? Hata yapmış olabilirim bu arada. Ultim mi var lan? Aha. Ee, ah be. Dördüncü eleman şu Thamuz gelmese onun vurduğu şu sekiz yüz hasar yememiş olsam var ya. Ey gidey. Hey gidey. Burada ne yapardım ben size de. Çok tek başıma kaldım ya. Dört kişi de beklemiyordum gerçekten. Kaplumbağa falan da buradayken nasıl kimse gelmiyor buraya? Nasıl bir rotasyonu var bu ormancının ben anlamadım ya. Bu da ne erkeklik ayağına yatıyor. Burada iki saattir. Erkek bir gelince geliyor falan filan. Sanırsın bana Hanabi'yi kendi tasarlamış da onunla övünüyor ya. Tipe bak. Şimdi parlak zırh yapacağız. Bu change için. Tek bir, bir tane büyü savunma itemi bana yeterli olacaktır. Burayı hemen keselim. Sanırım gel, gelir şimdi Ruby buraya. O yüzden bir tur da ben burada fight'a katılayım diyerek aşağı gidiyorum. Maalesef. Öleceğim ha. İstiyorsan bir gel. Ya ormancıyı almamız lazımdı ya. Biz üç girdik. Niye böyle oynadık? Ben Edith'i ilk, ilk pick'ten aldım bu arada. Ormancıyı almamız lazımdı. Tank aldık, A D C aldık. Üzerine bir de X P aldık. üç farklı yere yayıldık resmen yani. Herhalde vermem burayı size ama belli olmaz tabi. Vay arkadaş.
Hocam ben niye bu çaresiz anları yaşıyorum ya? Var, hani ölüyorum ya. İkidir ölüyorum. Çevremde kimse yok bile ha. Kimse buralı değil yani. Kimse oralı bile değil. Çok değişik bir oyun oynuyorum yine ya. Devam. Tamam. Cennet tüyü yapacağım gidip az sonra. Harbi gidip az sonra cennet tüyü yapacağım. Bari ben hasar vurabileyim falan. Hatta şimdi yapayım ya. Ciddi söylüyorum, şimdi yapayım. Bırak tankı mankı. Her türlü hasar vurmamız gerekiyor zaten. En azından bununla bir şeyler çıkartırız belki. Büyücü sıfır üç oynuyor. Adamın dünya umurunda değil ya. Hani bir şey yapayım. Yok, öyle bir dert yok. Sıfır. Şuradan bir kule açabilsem efsane olacak. Minyonlar sanırım bu sefer açar burayı. Ben göstermeyeceğim kendimi. Sadece sana şöyle engel olayım. Hadi kuzum. Süpersin. Tamam. Tamam. Dön Midolsi. Yukarıda iki kişi var. Aşağıda dörde karşılık üçsünüz. Yani bir zahmet kazanın zaten orayı. Sizi de yorduk ama beyefendiler. Gel buna. Tamuzu da kestireyim size. Gelmedi Tamuz ama. Büyük ihtimal şuradaki yengeci alıyordur o. Almıyor. Nerede? Base atmış. Okey. O da bir ihtimal. Geç hemen buraya. Tamam. Tam böyle fightlar artık başladığı yerde de benim cennet tüyü yapıyor olmam biraz manidar. Bilsem oynayacaktınız, tanka devam ederdim. Ama kaybettiniz o şansınızı. Daha dönmem. Cennet tüyünden sonra bir yansıma zırhı, bir de yeniden doğmayla dizilimi sanırım tamamlamış oluruz. Bakalım Hanabi buraya geliyor mu? Bota mı gidiyor? Fight'a mı gidiyor? Fight'a giden bir Hanabi görüyor gözler. Tamam. Tamam. Hoca burası sakat ha. Güzel. Tamam. Gir orada. Al orada, al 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 al. Ben de yardım edeceğim. Ama ne kadar ederim onu da bilmiyorum ha.
Vur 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 vur. Kimse gelmesin. Güzel. Tamam. Şimdi hocam. Yeniden doğmayı şu anda yapalım bence. İşimize yarayacak. Cennet tüyü nasıl ama? Çara bir anda artık attı. Ya. Çok güzel oldu. Base'imizi atalım. Şimdi burada son fight'ta şu itemlik bir şeyimiz var mı? Şu itemlik bir şeyimiz yok. Zaten diğer itemde yansıma zırhı yapacağım dediğim gibi. Hanabi, Thamuz vesaire bunlar için. Ee, şunu satalım. Bunu çıkalım. O lazım değil bize.
Ally has been slain.
Ben Thamuz'u base'e göndermem diyeceğim. Beni keser mi acaba?
Ult is ready.
Gel buraya gel.
Your team destroyed attack.
Tamam. Bayağı boyaladım bunu ama bir şey kazanmadık ya. Adamların durumu iyiymiş. Def yaptılar yani şu anda. Peki. Dikkatli ol. Çektirmeyelim kendimi. Çektirmeyeyim kendimi. Keşke duvara vurabilseydin.
Request backup.
Thamuz buradan bir yerde bekliyor mu?
Your team destroyed a turret.
Yok. E biz nasıl oynayacağız bunlara? Dur şu yeniden doğmayı bitireyim de bunları agresif yapayım ben. Flash ulti oyunu yapayım.
Ready.
Ya da dur Lord'a kadar sakince bekleyelim ya. Hiç gerek yok ki öyle bir şeye. Birini kestirsem de oyunu bitiremeyiz şu anda. Tank ona uygun değil. Q flash'ta çalışıyor muydu?
Initiate retreat.
Denedim sadece şansımı. Maalesef. Kimsenin benimle hiçbir işi yok ya. Bu kadar ya. Üçtür böyle ölür mü bir insan?
Request backup.
Hmm. Tamam. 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 Aga bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama yine gelmedi ya bir şey. Bir de Q attı öldü. Vallahi çok ilginç ya. Gerçekten çok ilginç yani. Keseriz falan diyorum ama olmuyor yani. Tamam bu son denememde bir daha girmem. Bir daha bu şekilde hayatta denemem yani.
Our turret
Alırlar Lord değil mi? Alırlar tabii. Kim engel olacak?
Our turret is under attack.
Valentina. Bot mu?
An ally has been
Oyun boyunca üzerinde Franco ultisiyle gezdi ama bir kere ulti atmadı.
enemy has slain Lord.
Fırla bir tane daha Q. Öldü.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Şunu da kestim mi? Kestim, güzel. İçimde biri var mı? Olsa da bir şey ifade etmiyor. Gel bunu da kes.
Backup.
Tam daha dediğim gibi denemeyeceğim ya. Öyle bir şey yapmayacağım yani.
Attack.
Gel ben de yukarıda Lord'u keselim. Franco falan yok zaten. Şu anda burada erk önden önden alırız.
Request backup.
Gel. Gel. Vur, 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 vur.
Ult is not ready.
Keşke bir tur daha minyon çıkmamış olsaydı ama çıktı. Umutsuzluğu da yapmış. Şimdi zırh delmeye gidiyor. Sen orayı it. Bir bakalım. Çok güzel.
Slain.
Buna da aynı muameleyi yaparız gibi.
Our turret is under attack.
Kitle kontrolden oynayamayacak. Güzel.
Killing.
Tek tek basacağım kitle kontrolü. Oy! Bitti.
Double kill.
Eline sağlık.
Kill.
Biri gelir sadece buraya. Bu da tam ama.
Team destroyed a turret.
Onu da yine kitle kontrollerle canını okur. Oyunu bitiririz. üç kişi oyun kazandık. Bildiğin üç kişi oyun kazandık. Valentina Dyrroth oyunda yoklardı zaten ya. Hata bizde, orman saldık. Bakalım hemen hasar tablosuna. Türkiye'nin o beşi olma sakın. Sakın onu görmeyeyim orada. Bir ilçe falan ol bari. İyi. İzmir diyor. Böyle. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.